Nalan Çöl, o doğduğunda takvimler 1 Mayıs 1954'ü gösteriyordu. Hatay'ın Erzin ilçesinde çiftçi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Daha sonra ailesinin göç etmesi sebebiyle Adana Osmaniye'de geçirdi çocukluk yıllarını. Eğitim hayatına da burada başladı. İlk ve ortaokulu bitirmişti ki 1960'ların sonlarında abisinin öğretmenlik görevi sebebiyle İzmir'e yerleştiler. Nalan daha o yaşlarda bile sanata, daha doğrusu oyunculuğa ilgi duyuyordu. Lise 2. sınıfta okulu bırakarak İzmir'de Muharrem Gürses Tiyatrosu'nda çalışmaya başladı. Bu arada bazı mağazalar için Nalan Karlova adıyla fotomodellik de yapıyordu. Yani sanat yaşamı İzmir'de başlamıştı. O zamanlar Yeşilçam'a adım atacağından, ünlü bir oyuncu olacağından haberi yoktu. Ama kendindeki ışığın farkındaydı. Saklambaç dergisinin açtığı güzellik yarışmasına katıldı. Yıl 1970'ti. Bundan 2 yıl sonra Antalya Film Festivali güzeli seçildi. Nalan'ın hayatını değiştiren de bu yarışma olmuştu. Artık tüm gözler ona çevrilmişti. Filmcilerin de dikkatini çeken Nalan'ın hayallerine kavuşmasına çok az kalmıştı. Kendisine gelen teklifleri değerlendiren genç ve güzel kız, Vurma Zalim Vurma filmi için ilk kez kamera karşısına geçti. Bu filmde Hüseyin Peyda ve Müşerref Akay gibi önemli isimlerle oynadı. Kamera önünde de güzel bir iş çıkaran Nalan'a gelen teklifler bu filmden sonra iyiden iyiye arttı. Mahkum, Dağ Kurdu, Bilal Habeşi, Namın Yürüsün Behçet, Şiribim Şiribom, Tanrım Beni Baştan Yarat, Bahriyeli Kemal, Ye Kürküm Ye, Evlatlık, Gurbet Kuşları, Yetimlerin Ahı, Yemin ve Ezilenler gibi 30 civarı filmde başrol ve yan rollerde oynadı. 1975-1976 yıllarında sinemada erotik furya başlamıştı. Komedi filmleri, romantik filmler çok azalmıştı. En ünlü oyuncular bile rol bulmakta zorlanırken Nalan da sinemadan uzaklaşmak zorunda kaldı. O dönemlerde Nalan ünlü bir kabadayıyla birlikte yaşamaya başlamıştı. O kişi de Nalan'ın sinemadan uzak olmasını istiyordu. Nalan da pek çok Yeşilçam oyuncusu gibi o dönemi sahneye çıkarak değerlendirdi. Sanat yaşamına solist olarak devam ediyordu. Genellikle yurt dışında sahneye çıkıyor, sesiyle ve sözüyle gurbetçilerin yüreklerine dokunuyordu. Avrupa'nın pek çok küçük ülkesinde sahneye çıktı. Ama 1980 yılında sevgilisiyle ayrılmışlardı. Bu arada birkaç film teklifi gelince Nalan da geri çevirmedi. İki filmde daha rol aldı. Sonrasında ekranlardan uzak bir yaşam sürmeye başladı. Önce Vatan'dan Habib Babar'a verdiği röportajda tüm bunları içtenlikle anlatan Nalan, sinemada en çok kiminle birlikte oynamak isterdiniz sorusuna ise şöyle cevap vermişti. Türk sinemasının çirkin kralı merhum Yılmaz Güney.
Çok beğendiğim bir oyuncuydu. Onunla oynamak en büyük arzumdu. Hatta Yılmaz Güney'in oğlu Yılmaz'ın Taksim'de Lalezar Gazinosu'nda sünnet töreni vardı. Erkek arkadaşımla o törene katılmıştık. Yılmaz Güney yanımıza geldi, bizimle ilgilendi. Dönemin kabadayısı erkek arkadaşıma bacıyla bir filmde birlikte oynamak isterim demişti. Ancak bir yıl sonra Fransa'ya kaçtı, bir daha da görüşemedik. Zeki Müren'le de yakın dost olan Nalan Çöl, sanat güneşimizle ilgili ise şunları söylemişti. Sanat güneşi merhum Zeki Müren benim yakın dostumdu. Beni her şeyden sakınır ve korurdu. 1974 yıllarıydı. Antalya'da tüm ünlülerin tatil ya da konser için gelip kaldığı Derya Moteli vardı. Zeki Müren'in de Antalya'da evi olduğu halde gelip otelde kalırdı. Burada kalan sanatçı dostlarıyla muhabbet etmekten keyif alırdı. Tabii gelen ünlüler geceleri kulübe gider, eğlenirdi. Bir gün Zeki Bey, "Hadi Nalan hazırlan, gece kulübüne gidiyoruz" dedi. Giyindim, Zeki Bey'le bir gece kulübüne gittik. Nami Eren diye bir şarkıcının sahnesi vardı. Biz Zeki Müren'le aynı masada oturuyorduk. Şarkıcı benimle ilgilenmeye başladı. Masamızdan ayrılmıyor desem yalan olmaz. Zeki Bey kaşlarını çattı ve elindeki bardağı yere fırlattı. Bana hadi kalk buradan gidiyoruz dedi. Ne olduğunu anlayamadım. Orayı terk edip otele geldik. Paşam neden kızdınız, sıkıntı neydi diye sordum. Zeki Bey, Nalancığım adam içimize girecekti. Bu tür yerlerdeki insanlara dikkat et diye cevap verdi. Mütevazi kişiliği ve asla tartışılmaz sanatıyla herkesin gönlünde taht kuran bir insandı. Bu durumdaki bir insan çapkın olmaz mı? Etrafında gezen onca kadın vardı. Bunların içinde ismini vermeyeceğim birçok ünlü kadın sanatçı ve oyuncu da. Yani çapkındı. 2013 senesinde Akşam Gazetesi'ne röportaj veren Nalan Çöl'ün tefecilerle başı derde girmişti. Haberde aynen şöyle yazıyordu. Yeşilçam yıldızı Nalan Çöl şimdilerde borç batağında. Alzheimer hastası annesi ve kanser hastası kız kardeşi için bir tefeciden borç para aldığını belirten Çöl, 6 ayda 10 bin lira faiz ödediğini söyledi. Çöl, başına gelenleri gözyaşları arasında şöyle anlattı. Elektrik, su ve doğalgaz faturalarım üst üste binmişti. Hasta annem ve kız kardeşime de para lazımdı. Bana borç para temin edeceğini söyleyen kişi beni Mecidiyeköy'de faizle para veren bir yere götürdü. Burada senet karşılığında 25 bin lira aldık. Paranın 10 bin lirasını bu kişi kredi kartı borcu olduğunu söyleyerek aldı. Ben de güvendim, verdim. Adam bir süre sonra kayıplara karıştı. Cebini de kapattı. Bu arada evimi ipotek yaptırmışlar. Yıllarca çalışıp aldığım evimi elimden alacaklarını, icra yoluyla satışa çıkaracaklarını söylüyorlar. Zaten sinemadan para kazanmadım. Sahneden kazandıklarımla zar zor aldığım evimi elimden alırlarsa yaşayamam. Bazen intihar etmeyi bile düşünüyorum.
Nalan Çöl son yıllarda hayatını Alanya ve İstanbul arasında sürdürmeye başladı. Geçtiğimiz yıl Ağustos ayında Gazete Akdeniz'e konuşan Nalan, yeni film ve dizi teklifleri aldığının da altını çizerek İstanbul'a dönünce yeni projelerle ilgileneceğim. 2 ay sonra yeniden Alanya'ya geleceğim. Alanya cennet gibi bir şehir. Bu güzelliklerin kıymetini bilmek lazım. Alanya'da hayat buluyorum. Ayrıca akrabalarım da bu cennet şehirde yaşıyor. Her yıl mutlaka Alanya'ya geliyorum dedi. Serdar Gökhan, Tamer Yiğit, Ekrem Bora, Yılmaz Köksal, Yalçın Gülhan, Ömercik gibi Yeşilçam'ın ünlü isimleriyle başrol oynayan Nalan Çöl, sinemanın bir tutku olduğunu ifade edip hayatı boyunca setlerde olmak istediğini söyledi. Habib Babar'a verdiği röportajda oyuncu arkadaşlarıyla görüşüp görüşmediği sorulduğundaysa şöyle cevap vermişti. Tabii ki yüz yüze bir yerlerde oturup görüştüğüm arkadaşlarım var. Bazı oyuncu arkadaşlarımla da sosyal medyadan yazışabiliyor ve telefonla konuşabiliyorum. Keşke onlarla da yüz yüze görüşebilsek. Hayatını sinemaya adayan, maalesef maddi zorluklar içinde yaşadığı şehri terk eden arkadaşlarımız var. Bu duruma çok üzülüyorum ve Yeşilçam'ın vefasızlığına isyan ediyorum. Düşünsenize, bir cenazede bile bir araya gelemiyorlar. Yani ne ölümüze sahip çıkabiliyoruz ne de dirimize. Aynı röportajda sinemadan uzaklaşmanın zor geldiğini ise şöyle anlatmıştı. Zor gelmez mi? Set bizim ikinci ailemiz. Oyunculuk en büyük aşkımız. Ancak yapacak bir şey yoktu. Yetişkin filmleri furyası tavan yapmıştı. Bizim şansımız kalmamıştı. Ya bırakacaktık ya bırakacaktık. Acısıyla tatlısıyla bir Nalan Çöl geçti Yeşilçam'dan. İyi ki de geçti.